Evet arkadaşlar, Android telefonlarımızda internete bağlanma sorununu çözümünü göstereceğim. Ayarlara geliyoruz. Şu an Wi-Fi'ye bağlı olarak görünmesine rağmen internete girmiyor. Bunun için öncelikle Wi-Fi bağlantımızı unutuyoruz. Unut diyoruz. Şimdi tekrar bağlanmak için üzerine tıkladığımızda gelişmiş seçenekleri gösteri tıklıyoruz. Ve IP ayarlarında statik ayarları yapıyoruz. Yani manuel olarak IP adresi vereceğiz bağlanmak için. Şimdi burada IP adresi yazıyor. Bu IP adresinde ağ yolumuz 192.168.1 olarak görünüyor. Ama benim modem arayüzüme 2 ile bağlanıyor. Ondan dolayı orayı 1 yapacağım. Sizin kendi modem arayüzünüzün ne olduğunu öğrenin. Şu alttaki ağ geçidini internette ağ adres çubuğuna yazdığınız zaman eğer doğruysa 1 1 ise modem arayüzü açılacaktır. Eğer 2 1 ise 2 1 de deneyin. O zaman açılacaktır. Benimkinin 2 1 olduğunu ben biliyorum. Şuraya bir IP adresi tanımlayacağım. 192 nokta 168 nokta 2 nokta 129 diyelim. Burayı 253'e kadar herhangi bir sayı seçebilirsiniz. Aşağısını 192 nokta 168 nokta 2.1 olarak değiştiriyoruz. Buralar sabit zaten. Şifremizi girelim. Şifreye girdikten sonra bağlan aktif oldu. Şimdi bağlan diyoruz. Evet, bağlandı. Şimdi tekrar internete girmeye çalışalım. Ana sayfa diyelim. Evet, Google'ımız geldi.